Merhaba arkadaşlar. Barbie ile Moda kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Barbieee koleksiyonumuzu tanıtacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Merhaba arkadaşlar, adım Melisa, 29 yaşındayım. İstanbul'da doğdum, balerin olarak çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, adım Frankie, 19 yaşındayım. Transilvanya'da doğdum. Üniversite öğrencisi olarak çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, adım Ayşe, 30 yaşındayım. Balıkesir'de yaşıyorum. Ev hanımı olarak çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, adım Betül, 31 yaşındayım. Antalya'da doğdum, milletvekili olarak çalışıyorum. Adım Fatma, 33 yaşındayım. Antalya'da doğdum, işsizim.
Merhaba arkadaşlar. Adım Buse, 23 yaşındayım. Balıkesir doğumluyum. Jimnastik işi yapıyorum. Merhaba arkadaşlar. Adım Elif. 25 yaşındayım. İzmir doğumluyum. İşim öğretmen. Merhaba arkadaşlar. Adım Merinet. 30 yaşındayım. Suda doğdum. <laughs> İşim yüzmek. 2, 3. Merhaba arkadaşlar. Adım Damla. 28 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Doktorum. Merhaba arkadaşlar. Adım Seray. 24 yaşındayım. Bursa doğumluyum. İşim yüzücü öğretmenliği. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.